Ankara'ya gidiyoruz şimdi. Ankara stüdyomuzda konuğumuz bizi bekler. Orsam Orta Doğu Danışmanı, Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mehmet Şahin. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim ve hemen soruyoruz. Bugün Filistin için tarihi bir gün olarak anlamlandırılabilir mi? Keza eğer beklentisi gerçekleşirse Birleşmiş Milletler'deki oylamada.
Adlandırılabilir. Çünkü bugün Filistin'in statüsüne baktığımız zaman biliyorsunuz gözlemci kuruluş statüsü vardı bugüne kadar Filistin'in BM'de. Fakat gözüküyor ki yeni dönemde tam üye olmayan gözlemci devlet statüsü kazanacak. Bu bence Filistin'e çok önemli bir statü kazandırır.
Evet.
O açıdan ben tarihi bir adım olarak adlandırıyorum. Peki ne kazanacak? Buna da bakmak lazım.
Tabii.
Çünkü bugüne kadar sadece bir kuruluş, gözlemci kuruluş statüsünde olan Filistin bir gözlemci devlet statüsü kazandığı için BM'nin bazı organlarında yer alabilecek ki bunlar önemli organlar. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne üye olabilecek, işte Sivil Havacılık Örgütü'ne üye olabilecek, Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne üye olabilecek. Bunları elde ettiği zaman ki bu sürecin başlangıcıdır, eğer Filistin'e gözlemci devlet statüsü verilirse o zaman Filistin'in bir hava sahası olacak. Filistin'in bir deniz sahası olacak.
Evet.
Peki hava sahası, deniz sahası olan bir Filistin karşısında İsrail bugüne kadar sürdürmüş olduğu şiddet yanlısı ve yayılmacı politikayı İsrail Filistin'e karşı sürdürebilecek mi? Eğer sürdürürse, ki öyle gözüküyor, bundan sonraki süreçte hukuki bir statü kazandığı için Filistin BM organlarında İsrail üzerindeki baskıyı her geçen gün daha da artıracak.
Evet.
Onun için Filistin konusundaki BM Genel Kurulu'nda yapılan oylamanın sonucunun Filistin açısından tarihi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu Orta Doğu açısından da böyledir.
Acaba bu noktada öncelikle şunu sorgulamak gerekiyor mu? Bu toplantı, bu oylama bir bakıma İsrail'e karşı duruşunu dünyanın, daha doğrusu Birleşmiş Milletler'in göstereceğini söyleyebilir miyiz?
Tabii ki şu var, zaten bugüne kadar İsrail dünya devletleri tarafından eleştiriliyordu. Fakat İsrail'i koruyan bir devlet var. Dünyanın en güçlü devleti Amerika Birleşik Devletleri.
Evet.
Aynı zamanda BM Güvenlik Konseyi'nin de en güçlü devleti konumunda olan bir devlet. Amerika'nın sorgusuz sualsiz desteğini göz önünde bulundurarak kendini uluslararası hukukun üstünde Gören bir tavırla hareket eden, bir dış politika yürüten bir İsrail vardı. Hala Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz bu tavrını sürdürüyor. Hatta 2011'in Eylül ayında Filistin tam üye olmak için başvuru yaptı.
Evet.
Fakat tam üye olabilmek için BM Güvenlik Konseyi'nin onayı gerekiyor. Bu yol tıkandığı için şimdi tam üye olamıyorum madem, hiç olmazsa gözlemci devlet statüsü kazanayım çabası içinde olduğunu görüyoruz. Fakat şu var, 193 üyesi var BM'nin. Bunun 97'sinin oyunu aldığı zaman, yani salt çoğunluk yarıdan bir fazlasının oyunu aldığı zaman bu statüyü elde edebilir Filistin. Ama yapılan açıklamalara baktığımız zaman BM üyesi devletlerin en azından 130'u, en azından 100'ün üzerindeki devletin destek vereceği gözüküyor.
Hı hı.
Önümüzdeki süreçte bence İsrail'in politikasının, bugüne kadar Filistin politikasının, Orta Doğu politikasının da aslında BM'de devletlerin çoğunluğunun Filistin'in bu talebine destek vermesi aynı zamanda İsrail'in yürütmüş olduğu politikanın da dünyada kabul görmediğinin bir tescili olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Peki acaba üye olmayan gözlemci devlet olduktan sonra bu akşam 97 ülkeden fazla ülke evet derse bu başlığa üye olabilecek, Birleşmiş Milletler'e üye olacak bir ülke haline alabilir mi? Hani az önce Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi reddetti dediniz ya, o aşamaya tekrar dönülebilir mi? Nasıl bir işlem var orada?
Yani bu dönülebilir fakat yine başvuru yapacak. Fakat BM Güvenlik Konseyi'nden geçeceği için bugüne kadar İsrail ile Amerika'nın arasındaki ilişki türüne baktığımız zaman bunun imkansız olduğu gözüküyor.
Hı.
Amerika Birleşik Devletleri geri adım atmadığı sürece Filistin'in BM'ye tam üye olması çok zor. Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı şu: İsrail yönünde bir paralel, İsrail politikasına paralel bir politika takip ediyor. İşte barış görüşmelerine başlayın. Olacaksa, bir statü kazanacaksa Filistin, bu İsrail'in onayıyla olsun istiyor ki bu da İsrail'in böyle bir tavrı. Bugüne kadar aslında Araplar ve Filistinliler önemli inisiyatifler ortaya sergilerler. Özellikle 2002 yılında Arap devletlerinin bir araya gelip ki buna Filistinlilere destek verdiler. Bir Arap Barış İnisiyatifi diye bir süreç başlatmışlardı. Yani işgal ettiğiniz topraklardan çekilin, biz de Araplar olarak, tüm Araplar olarak İsrail'i tanıyalım diye. Bence bu cömertçe bir tavırdı Araplar tarafından.
Evet.
Fakat İsrailler bunu bile kabul etmediler. Barış sürecini kendi politikalarını sürekli kılmak için ve Orta Doğu ve İslam dünyasından gelen tepkiyi azaltmak için kullanmaya çalışıldığı ortaya çıktı. O açıdan Amerika Birleşik Devletleri geri adım atmadığı sürece Bence Filistin'in kazanabileceği en iyi statünün bugünkü oylamayla ortaya çıkacağını söyleyebiliriz.
O zaman biz biraz önceki İsrail'e karşı dünyanın duruşunu gösterecek bu oylama derken bir bakıma Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı dünyanın duruşunu Filistin politikasında gösterecek bir oylama olarak nitelendirebilir miyiz?
Dur. Tabii ki aslında İsrail'e verilen Amerika'nın desteği bence İsrail Amerikan hem iç siyasetinde artık son yıllarda eleştirilmeye başlandı. Bu destek bence İslam dünyasındaki ve Arap dünyasındaki ve genel olarak da baktığımız zaman sorunuzun da içinde mündemiç olduğu üzere dünyadaki Amerika'nın itibar kaybetmesine sebep oluyor İsrail'e verdiği destek.
Evet.
İsrail bir anlamda aslında Amerika'yı için için yiyen bir devlet konumunda. Bu her geçen gün Amerika'da bir tabanın oluşmasına sebep oluyor, İsrail'i eleştirecek. O açıdan ben Amerika Birleşik Devletleri'nin son 2 yıldaki Orta Doğu'da da yaşanan gelişmeleri göz önüne bulundurduğumuzda, burada Arap Baharı'nı kastediyorum.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin daha çok diktatörleri değil de son 2 yıldır halkları destekleyen tavrı aslında Amerika'ya bir anlamda Orta Doğu ve İslam dünyasında itibar kazanma fırsatı yakalamıştı. Fakat Amerika'nın İsrail'i en ufak bir şeyde İsrail'i destekler tavrının ortaya çıkması, Amerika'nın da aslında İsrail'in istediğinin dışında bir şey yapmayan bir devlet görüntüsü vermesi Amerika'nın İslam ve özellikle Orta Doğu'da Arap coğrafyasında itibar kaybetmesine sebep oluyor. Tabii ki İsrail'e yapılan eleştiriler Amerika'ya da yapılan eleştiriler olarak gözükecektir. Fakat Amerika'nın vermiş olduğu bu destek, İsrail'in bugüne kadar takip etmiş olduğu şiddet yanlısı ve yayılmacı politika, uluslararası hukukun üstünde kendini görür şekilde davranması bence artık Orta Doğu'da sürdürülebilir bir politika değil.
Hı hı.
Çünkü değişen bir Orta Doğu var.
Hı hı.
Onu iyi görmek gerekiyor. Değişen bir Orta Doğu eliti var. Yani değişen bir dünya var ama değişmemek için direnen bir İsrail var. Dünya geri gitmeyeceğine göre bence burada kendine şekil düzen vermesi gereken, yeni değişen Orta Doğu'ya kendini uyarlaması gereken İsrail ve Amerika'dır dolayısıyla.
Evet.
Bence önümüzdeki süreçte İsrail'e verdiği desteğin maliyeti arttıkça Amerika için, Amerika'nın da İsrail'e eleştirel bakışının, ki Obama ile bu oldukça gözükür hale geldi, daha da artacağını düşünüyorum.
Şimdi bir ateşkes var. Ne yazık ki 8 gün süren bir savaş yaşandı. Yüzlerce insan hayatını kaybetti. Ateşkesin olduğu şu sıralarda bile İsrail'in bir saldırısı olduğunu biliyoruz. Bu akşam da bir oylama var. Bu noktadan itibaren baktığımızda az önce dediniz ki artık hava sınırı olacak eğer bu titre yükselirse Filistin, deniz sınırı, kara sınırı olacak dediniz. Bu sınırlar doğrultusunda birbirlerine saldırılar, Gazze'nin pozisyonu, yerleşim yerleri hangi kategori içinde kalacak?
Bence dünyadaki devletler biliyorsunuz artık bu desteği verirken Filistinlere de bir mesaj vermek isteyeceklerdir. Mesaj vereceklerdir. Sadece İsrail'e ve Amerika'ya değildir bu mesaj.
Hı hı.
Çünkü Filistinliler 2007 Temmuz ayından bu yana biliyorsunuz aslında olmayan bir devletin iki tane toprak parçası var, iki tane bakanlar kurulu var ve iki tane hükümetinin olduğunu görüyoruz. Bu açıdan dünyadaki bu yeni statü için destek verenler Filistin'e, devletler artık Filistin'e de baskı yapacaklar, Filistinli liderlere, ki burada Hamas ve El Fethi'yi kastediyorum.
Evet, evet, evet.
Birlik olmaları ve birlikte hareket etmeleri konusunda İslam ve Arap dünyasında ve Avrupa'nın bazı devletleri tarafından destek verileceğini ve baskı yapılacağını düşünüyorum. Tabii ki ortaya birlikte hareket eden bir Filistin ortaya çıkarsa, ki İsrail'de geleneksel politikasını devam etmek isterse bu yöndeki politikasına, önümüzdeki süreçte Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde İsrail'e eleştiren bir sürü şikayetlerin olacağı açık. En azından mevcut halle devam ettiği zaman bir hava sahasını ihlal edecektir Filistin'in, kara sularını ihlal edecektir. Tabii ki Filistinler de bunu uluslararası örgütlere taşıyacaktır. Birleşmiş Milletler'de üye olduğu örgütlere taşıyacaktır. Bu da uluslararası alanda bugüne kadar Orta Doğu'daki devletler beni yok etmek istiyor, ben bunun için güvenliğimi sağlamak için her türlü önlemi almak zorundayım diyen ve bu yönde kendini Batı'ya anlatan, dünyaya anlatan İsrail'i her geçen gün daha da zor duruma sokacaktır. Çünkü üye olmayan devlet statüsü kazandığı zaman hiç durdurmadan devam ettirdiği biliyorsunuz bir siyaset var İsrail'in yerleşimciler politikası bence çok ciddi bir şekilde uluslararası alanda tartışılmaya açacaktır. O açıdan İsrail tarafından hem Gazze'ye hem de Batı Şeria'ya, ki Batı Şeria'ya gidip gördüğünüz zaman yerleşimcilerin nasıl bir şekilde çoğaldığını göreceksiniz. Her Doğu Kudüs'te bunun içindedir. Her atılan adım İsrailler tarafından uluslararası politikada ve arenada, uluslararası örgütlerde her geçen gün daha tartışılır kılınacaktır. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin artık İsrail'e de artık sen de kendine bir şekil düzen ver gibi bir yaklaşımının belki yakın dönemde olmasa bile orta vadede ortaya çıkacağını düşünüyorum.
El Fetih ve Hamas'ın bugüne kadar birleşmemiş olmaları, bu saatten sonra baskı görecek olmaları, acaba günümüze gelindiğinde sorunun bu denli uzamasında etkili midir? Ciddi bir etkisi var mıdır sizce? Ne dersiniz buna?
Bence bu İsrail'in bugüne kadar uygulamış olduğu politikanın bir başarısıydı.
Hı.
Biliyorsunuz Hamas'ın kuruluşunda olmasa bile Hamas'a alan açmada İsrail aslında Hamas'a destek verdi. Çünkü eskiden Filistin'deki direnişi El Fetih temsil ediyordu.
Evet.
Artık El Fetih'in daha sonraki Hamas ortaya Hamas desteklenerek bir anlamda Filistinliler, iki toprak parçası olan Filistin, iki de örgüt sahibi oldular. Bu İsrail'in elini kolaylaştırıyordu. Çünkü hangi Filistin'den bahsediyorsunuz?
Hı hı.
Ben hangisiyle barış anlaşmasına, barış görüşmelerine oturayım ki diye kendini anlatabiliyordu.
Evet.
Ama artık Orta Doğu'da özellikle Mısır ve Türkiye'nin bu konudaki çabalarını, Katar'ın bu konudaki çabalarını göz önünde bulundurduğumuzda önümüzdeki süreçte Filistin'deki Hamas'ın ve El Fethi'nin bir araya gelmesinin İsrail'in bugüne kadar ortaya koyduğu karşımda tek bir muhatap yok ki ben barış görüşmelerine devam edeyim gibisinden yaklaşımının da geçersiz hale gelebileceği söylenebilir.
Hı hı. Bu aşamadan sonra Türkiye-İsrail ilişkileri veya Türkiye'nin iki ülke arasında yaşananlarda bulunduğu yer, duruşu nasıl şekillenebilir acaba?
Orta Doğu'daki Arap halk ayaklanmaları devam ettiği sürece, Türkiye'nin buradaki politikasını devam ettirdiği sürece ve İsrail'den istediği 3 biliyorsunuz madde vardır. Mavi Marmara olayıyla ortaya çıkan tazminat, özür, daha sonra üçüncüsünü eklediler. Bence ikisini İsrailler kabul edebilirdi. Fakat Gazze'ye uygulanan ablukanın da kaldırılmasını ekledi Sayın Başbakan. Bu üç isteğin yerine getirilmediği sürece bu iki ülke arasındaki ilişkilerin eski düzeyi yakalamasını boş verin, ona yaklaşacağını bile zannetmiyorum. Hele önümüzdeki süreçte 3 tane seçim var Türkiye'de ki yerel seçimler, Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimler. Seçim sürecini de göz önünde bulundurduğumuzda yakın dönemde Türkiye ile İsrail'in açıktan görüşme yapacağını hiç zannetmiyorum.
Evet.
En azından ilişkilerin düzeleceği yönünde böyle bir işaret gözükmüyor. Eğer 3 maddeyi, Türkiye'nin 3 isteğini yerine getirsek ki İsrail'in bu tür istekleri yerine getirdiği tarihte çok az görülmüştür veya görülmemiştir de diyebiliriz.
Hı hı.
Yakın gelecekte Türkiye ile İsrail arasında ciddi bir ilişki ağının ortaya çıkacağını söyleyemeyiz diyebiliriz.
Pekala, eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam? Bugünkü konuya ilişkin ya da ilintileriyle ilgili olarak dikkatimizi çekmek istediğiniz?
Şu var, önümüzdeki süreçte bence Türkiye'nin dikkat etmesi gereken konuların olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle güney bölgemiz, Arap coğrafyası siyasi olarak çökmüştür. Yani güneyimizde bir kara delik oluşmuştur diyebilirim. Türk dış politikasının mümkün olduğu kadar tek taraflı olarak buradaki sorunlara angaje olmamasının faydası vardır.
Evet.
Eğer hareket edecekse hem Araplarla ve uluslararası kamu ile birlikte hareket etmesinin Türkiye'ye daha faydalı olacağını düşünüyorum. Aksi takdirde Türkiye tek başına Orta Doğu'daki dönüşümü kendi sağlamaya çalışırsa bu Türkiye'nin boyunu aşan bir gelişme olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve değerlendirmelerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet.